Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuz 5. sınıf İngilizce 4. ünite konu anlatımı. Önceki videomuzda 4. ünite kelimeleri eğlenceli animasyonlarla öğrenmiştik. İzlemeyen arkadaşlar için linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. Bu videoda geniş zaman konusunu ve de saatleri öğreneceğiz. Geniş zaman konusuyla başlayalım. Geniş zamanı nerede kullanırız? Sürekli yaptığımız rutin işleri ifade ederken geniş zaman kullanılır. I play tennis every day. Her gün ben tenis oynarım. Her gün tenis oynuyoruz. Her gün bakın sürekli yaptıklarını anlıyoruz. Alışkanlıklarımızı ifade ederken we often do exercise. Biz sık sık egzersiz yaparız. Ve de beğendiğimiz gençler durumları ifade ederken yine geniş zaman sıkça kullanıyoruz. Mike likes eating spaghetti. Mike spagetti yemeyi sever. Geniş zaman Türkçe'ye yapar, yaparım, yapıyorum, yapmam, yapmaz şeklinde çevrilebiliyor. I always eat healthy food. Ben daima sağlıklı yiyecekler yerim. Bak yerim, yaparım biçiminde çeviriyoruz. Ya da yiyorum diyebilirsiniz. How do you get to school? Sen okula nasıl gidersin? Get gitmek demek burada. Get go fiiliyle benzer. Okula nasıl gidersin? Olumlu cümle nasıl oluştururuz geniş zamanda? Öncelikle özneleri yazarız. I, you, we, they, he, she, it. Yani ben, sen ya da siz, biz, onlar ve o. Bu öznelerimiz ya da bir isim. Yani Ali, Veli, Ayşe, Fatma neyse, Jack, Tim, Tom. Sonrasında olumlu cümle kurarken fiili yalın biçimde getiriyoruz. Yani ek almamış fiile yalın fiil diyoruz. Yani I go. Ben giderim. Ben gidiyorum şimdi. You like. Sen seversin, beğenirsin, beğeniyorsun biçiminde. Ayrıca şu kurala çok dikkat ediyoruz. Geniş zamanda olumlu cümle yaparken he, she ve it özneleri olduğunda, yani üçüncü tekil şahıs olduğunda, yani burada bir isim de olduğunda fiile s takısı getiriyoruz. Buna dikkat edelim. Yani spend demiyoruz, spends, arrives, enjoys diyeceğiz. Diğerlerine s gelmiyor. Fiilden sonra nesne getiriyoruz. I go shopping. You like pop music. We do exercise. Ben alışverişe giderim. Sen pop müzik seversin. Biz egzersiz yaparız, yapıyoruz. Onlar okula yürüyerek gider. O vaktini geçirir diyor mesela, vaktini harcar. Yani mesela he spends his time at school. O vaktini okulda geçirir gibi. O eve gelir. Mesela o eve her gün saat 3'te gelir gibi diyor mesela. Her zaman yapılan iş ifade ediyoruz. O kemiklerden hoşlanır. O kemikleri sever. İşte my dog enjoys bones. Köpeğim kemikleri sever.
Geniş zamanda sadece üçüncü tekil şahısta, yani he, she, it olduğunda ya da he, she, it'i karşılayan bir isim olduğunda, tekil isim, sadece olumlu cümlede fiile daima S takısı getiriyoruz. Dikkat. S takısının gelme kuralları var. Çoğu fiil S biçiminde alıyor. Live, lives, sits, stays. Ünsüz artı Y ile biten fiiller Y düşer, ES biçiminde alır. Try denemek ya da yapmaya çalışmak, tries. Bak Y düşmüş, ES biçiminde. Tries. She tries to speak English. O İngilizce konuşmaya çalışır, çalışıyor. Carry taşımak. Carries. O taşır. Study çalışmak. Study yani Y düşüyor. Studies biçiminde. Cry ağlamak. Y düşüyor. Cries biçiminde. Sonu S, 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 H, C, H, X, Z ve O ile bitenler S biçiminde alıyor. Yani bu şekilde. Go mesela gitmek, go. She goes to school every day. O her gün okula gider. She does homework on Sundays. Pazar günlerinde o ödev yapar biçiminde. They meet after school on weekdays. Hafta içlerinde onlar okuldan sonra görüşürler, buluşurlar. Bakın they zamirinden sonra onlar fiil getirdik yalın halde hiçbir ek almadan. They meet. Onlar görüşürler, buluşurlar şeklinde çevirdik. Eğer burada he, she, it ya da herhangi bir tekil isim olsaydı burada ne olurdu? Meets derdik o zaman. He meets derdik. Mesela he olsa o buluşur derdik. I get up early on weekdays. Ben hafta içlerinde erken kalkarım. On weekdays geniş zamanda çok sıkça kullanacağız. Hafta içlerinde demek. On weekends ya da at the weekends hafta sonlarında demek. We do exercise in the mornings. Sabahları biz egzersiz yaparız. We zamirinden sonra fiil hiçbir ek almadan gelmiş. We do. Eğer he, she, it olsaydı he does derdik. O egzersiz yapar. She gets up early on weekdays. O hafta içlerinde erken kalkar. Bakın I get up diyoruz. Ben kalkarım derken I get up, she olduğunda üçüncü tekil şahıs olduğu için fiil S takısı almış. She gets up olmuş. I play computer games at the weekends. Hafta sonlarında ben bilgisayar oyunları oynarım. He plays computer games at the weekends. Hafta sonlarında o bilgisayar oyunları oynar. O oynar derken bakın fiil S takısı almış. Dikkat ediyoruz. He gets to school by bus. O okula otobüs ile gider. Burada get to, bakın get to school okula gitmek. Go to school da diyebilir. Burada fiil neden S takısı almış? He olduğu için. Eğer burada they deseydik, onlar okula otobüs ile gider deseydik they get to school derdik. S takısı gelmezdi.
My friend Brian likes boxing. Arkadaşım Brian boks sporunu sever. Boks yapmayı sever. Brian olduğu için üçüncü tekil şahıs he likes biçiminde. I olsaydı ben I like derdik. Lee leaves home at 7 on weekdays. Hafta içlerinde Lee evden saat 7'de çıkar ya da evden saat 7'de ayrılır. Leave fiili ayrılmak, çıkmak, terk etmek demek. Burada ne leaves ne s takısı almış. He olduğu için burada Lee gençler. Üçüncü tekil şahıs. Have fiilinin gençler biliyorsunuz yemek, içmek, sahip olmak, yapmak anlamları var. Have fiili geniş zamanda üçüncü tekil şahıs ile kullanılırken has'e dönüşür olumlu cümlede. I, you, we, they zamirleriyle have diyoruz. He, she, it olduğunda olumlu cümlede has şeklinde kullanıyoruz. Dikkat. I have dinner at 7. Ben saat 7'de akşam yemeğini yerim. I have dinner. He has dinner at 7. Bakın he olduğunda ya da burada herhangi bir isim Ali, Veli olur. Herhangi bir isim. Üçüncü tekil şahıs olacak. O saat 7'de akşam yemeğini yer. O yer derken he has diyoruz. Ben yerim derken I have diyoruz. Olumsuz cümle nasıl yapıyoruz? Olumsuz cümle yaparken özne ile fiilin arasına don't ve doesn't yardımcı fiillerini getiriyoruz. I don't study every day. Ben her gün ders çalışmam. Mesela gibi. They don't attend any course. Onlar hiçbir kursa katılmaz, katılmıyor. She doesn't like tennis. O tenis sevmiyor gibi örnekler yapabiliriz. I don't walk to school. My father takes me to school. Ben okula yürümem. Yürüyüp gitmem. My father takes me to school. Babam beni okula götürür. Burada gençler bakın ben dediği için don't kullanılmış olumsuz cümlede. He ya da she olsaydı doesn't kullanırdık. She doesn't walk to school. O okula yürüyüp gitmez, yürümez derdik. Babam beni götürür. Burada takes, bakın fiil S takısı almış çünkü my father he olduğu için takes. Take almak, götürmek anlamlarına geliyor. Tim doesn't get to school because of COVID. Covid'den dolayı, virüsten dolayı Tim okula gitmez, gitmiyor. He studies online. Online ders çalışıyor. Dersleri uzaktan online çalışıyor. Burada ben fiil S takısı almış. Olumlu cümle olduğu için bu. Study fiilinde Y düşmüş ve ES biçiminde gelmiş. Covid'den dolayı okula gitmez. Doesn't go to school ya da get to school. Okula gitmez, gitmiyor. Niye doesn't? He olduğu için üçüncü tekil şahısta olumsuz yaparken doesn't kullanıyoruz.
I don't like eating chicken, but my brother likes a lot. Ben tavuk yemeyi sevmem. Fakat kardeşim çok sever. Bakın, ben sevmem derken I don't like, o sever derken bakın he likes, she likes biçimden he, she, my brother. He olduğu için kardeşim sever derken fiile S takısı. I don't get up early. Ben erken kalkmam. I don't like mosquitoes. Ben sivrisinekleri sevmem. O sevmez derken he doesn't like mosquitoes diyoruz. He, she, de doesn't. Soru cümlesi nasıl yaparız? Buna geldik son olarak. Soru cümlesi yaparken do ve does kullanıyoruz. Do ve does yardımcı fiillerini öznenin sol tarafına yazıyoruz. Bakın, do you study every day? Sen her gün çalışır mısın? Çalışıyor musun? Do you go to school? Sen okula gidiyor musun? Mesela do they like football? Onlar futbolu sever mi? Does she get up early? O erken kalkar mı? Soru cümlesi böyle yapıyoruz. Bunlara kısa cevap verirken soru cümlelerine yes I do, yes we do, yes they do, yes she does, no I don't, no we don't, no they don't, no she doesn't şeklinde böyle olumlu olumsuz kısa cevap verebilirsiniz. İstersen uzun cevap da verebilirsin. What time do you get up? Sen saat kaçta kalkarsın? What time saat kaçta demek. Get up kalkmak. Saat kaçta kalkarsın? I get up at 7. Ben 7'de kalkarım. Ya da kısa cevap at 7 diyebilirsiniz. When do you go to the sports club? Sen ne zaman spor kulübüne gidersin? When ne zaman? At the weekends. Hafta sonlarında. Soruda when varsa ne zaman anlamına gelen when. Cevapta daima gençler gün, ay, yıl ya da günün herhangi bir belli bir zamanı olmalı. In the mornings diyebilir sabahları, in the evenings akşamları şeklinde. Yani zaman ifadesi kullanacaksın cevapta. Do you have lunch at school? Sen okulda mı öğle yemeğini yersin? Yes, I do. Ben olumlu kısa cevap. Evet, okulda yerim. No, I don't derse hayır, okulda yemem. Olumsuz kısa cevap olur. In, on, at kavramlarına bakıyoruz. Üçü de d, da, t, ta demek gençler. In ifadesini günün belli saatleriyle sabahleyin, öğleden sonra ve akşamleyin derken in kullanıyoruz. In the morning, sabahleyin, in the afternoon, öğleden sonra, in the evening, akşamleyin. Yani akşam vaktinde demek istiyoruz. On ifadesini günlerle kullanıyoruz. Tatilde derken yine on, on holiday, tatilde. On weekdays, bu çok karşımıza çıkacak bu ünitede. Hafta içlerinde, hafta sonlarında on weekends. Weekends ifadesiyle hem on hem de at kullanılır bu arada.
On Sunday, pazar günü. On Tuesday, salı günü. Yani salı gününde. On Fridays, cuma günlerinde, cuma günleri. At ifadesi saatlerden önce mutlaka at ifadesi kullanılır. D, da, T, ta anlamında. At 5 o'clock, 5'te. Yani saat 5'te. Hafta sonunda derken on weekends ya da at the weekend kullanıyoruz. Geceleyin ve öğlenleyin derken yine at kullanıyoruz. At night geceleyin, at noon öğlenleyin demek. What do you do ve what does he do soru kalıpları çok geçiyor bu ünitede. What do you do after school? Okuldan sonra sen ne yaparsın diyor. What does he do after school? Okuldan sonra o ne yapar? He olduğu için soru cümlesinde does kullanmışız. You olduğu için do. Burada yapmak anlamındaki do ile geniş zamanda kullandığımız bu yardımcı fiil do'yu karıştırmayalım. What does he do on weekdays? Hafta içlerinde o ne yapar? Yani buradaki do yapmak anlamında. He goes to school. O okula gider. He olduğu için fiil S takısı almış. Go sonu o ile bittiğinden dolayı S biçiminde. How do you get to soru kalıbı çok geçiyor bu ünitede. How do you get to nasıl gidersin demek. How do you get to work? İşe nasıl gidersin? How do you get to school? Okula nasıl gidersin? Buna cevap verirken kısaca by bus diyebilirim. Otobüs ile, by car araba ile, by train tren ile, by ile vasıtasıyla anlamına geliyor. Bu araçlardan önce by kullanıyoruz. Bu how ifadesine, yani bu soru kalıbına cevap verirken. Uzun cevapta şöyle diyorum. I get to school by bus. Otobüs ile okula giderim. Go to school'da diyebilirim. My mom takes me to school. Annem beni okula götürür. Takes. Neden takes dedim? Neden S geldi? Annem. She olduğu için. Ya da gençler şöyle cevap verebilirim. Eğer yürüyerek gidiyorsam okula, I walk to school. Ben okula yürürüm. I get to school on foot. Ben okula yaya olarak giderim. On foot yaya, yaya olarak demek. I cycle to work. I cycle to work. İşe bisikletle giderim demek. Bu cycle gençler bisiklet sürmek anlamına geliyor. Cycle to bir yere bisiklet sürerek gitmek demek. I cycle to work. Ben işe bisiklet sürerek giderim. I go to school by train. Ben okula trenle giderim. Tren ile, by. I get to school by taxi. Ben taksi ile okula giderim. Soru zarflarına bakıyoruz. Bu ünitede çok geçiyor. What do you do after school? What ne demek? Okuldan sonra sen ne yaparsın? Yani burada iki tane do var. Bak bu yapmak anlamındaki do. Bu da geniş zaman anlamı veren do. Geniş zamanda soru cümlelerinde kullanılan do. İkisini karıştırmayalım yani.
Where nerede demek. Where sorusu olduğunda cevapta mekan arayalım. İşte okulda, okul kafeteryasında, bahçede, evde, işte gibi. Where do you have lunch? Sen nerede öğle yemeğini yersin? Ne diyor? At home, evde. At school, okulda. Mesela at a restaurant, bir restoranda. When ne zaman demek? When olduğunda cevapta zaman ifadesi arayalım. Ay, gün, yıl benzeri, sabahleyin, öğleden sonra. Okula ne zaman gidersin? When do you go to school? Okula ne zaman gidersin? On weekdays, hafta içleri. Who kim demek? Who has lunch at home? Kim evde öğle yemeğini yer? Which hangisi demek? Hangi, hangisi? Which classes do we have today? Bugün hangi derslerimiz var? Have burada sahip olmak anlamında. How do you get to school? Okula nasıl gidiyorsun? By bus, by car, by train. How old kaç yaşında demek? O kaç yaşında? How old is he? How many kaç tane? Bir şeyin sayısını soruyorduk. Sen kaç dil biliyorsun, konuşuyorsun? Birinci ünitede öğrenmiştik bunu. What time? Saat kaçta demek. What time do you get up? Sen saat kaçta kalkarsın? What time gençler bu şekilde saat kaçta şeklinde sorulduğunda cevapta mutlaka at ile cevap verelim. At 7, 7'de, at 11 o'clock, saat 11'de. Şimdi İngilizce'de saatleri nasıl söyleriz buna bakacağız. Saat sorarken iki soru kalıbı kullanıyoruz. What time is it? What's the time? Evet, kısalttım ben. What is the time'ı what's the time biçiminde kısaca söyleyebilirim. İkisi de saat kaç demek. Tamlı ifade nasıl söyleniyor? Mesela saat 2. Bak burada tam. It's 2 o'clock. Ya da 2 o'clock ya da it's 2 diyebilirim. 3 şekilde söyleyebilirim. Saat kaç? Saat 2. Önce it's yazdım. Sonra saati it's 2 o'clock. Kısaca 2 o'clock ya da it's 2 diyebilirim. Buçuk derken half past kullanıyoruz. Half past'tan sonra en sona saati yazıyoruz. Saat 2.30. Saat, mesela it's half past 7. Saat 7.30. Quarter past çeyrek geçe, çeyrek geçiyor demek. Yelkovan 3 üzerindeyken evet, çeyrek geçe, çeyrek geçiyor diyoruz. Quarter to çeyrek kala, çeyrek var demek. Yelkovan 9 üzerinde olur bunda. It's quarter past 3. Saat 3'ü çeyrek geçiyor. Bak saati yine en sona yazdık. Saat 3'ü çeyrek geçiyor. It's quarter to 2. Saat 2'ye çeyrek var. Past geçe geçiyor demek. To kala var demek. Evet, burada mesela bak yelkovan nerede burada? 20 üzerinde. Ne yapıyor? Saat bak ne yapıyor? 12. 12'yi 20 geçiyor yani. Bu da akrep 12 ile 1'in arasında. It's 20 past 12.
Saat 12'yi 20 geçiyor. Saati en sona yazdık yine, dikkat. Burada kala var diyeceğiz. Bak burada yelkovan bak 11 üzerine gelmiş. Yani 5 dakika kalmış saat 3'e. 3'e 5 var diyeceğiz. 3'e 5 dakika var. It's 5 to 3. Saat 3'e 5 var. Saat yine en sonda, dikkat. Şimdi biraz pratik yapalım. What's the time ya da what time is it? Saat kaç? Evet, saatimiz bak yelkovan 9 üzerinde. Ne yapacağım? Quarter to kullanacağım. Saati de en sona yazacağım. Saat evet kaça çeyrek var? 1'e. Evet, 1 en sonda olacak. It's quarter to 1. Quarter to gençler a quarter to da diyorlar. A quarter ya da quarter. İkisi de çeyrek demek. A quarter ya da quarter. Yani saat kaç? Bakın 6 üzerinde buçuk. Half past one. Bir buçuk. 5 to 12. 12'ye 5 var. Dijital olarak verdik. 10 past 10. 10'u 10 geçiyor. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, başarılar.